Kılıklarına giriyorsun adamların Killman'le. Belli seviyeye ulaşınca. Ah! Arkadaşlar ya. Bilgiler verdiğim videoda çevrim dışı demiştim ama biraz yavaş çalışıyor oyun. Ben bir süreliğine bu adamın kılığına çalışacağım. Girebildim 6 saniyelik. Aslında. Arkadaşlar, oyun zor biraz. Arkadaşlar. Reklam zaten. Neyse, görüşürüz. Hoşçakalın. Sağlıklı kalın. Bye bye. Bye bye. Bye bye Stealth Master. Ay, ne diyecektim ben? Görüşürüz. Hoşçakalın. Sağlıklı kalın. Bye bye. Ben gidiyorum artık, reklam. Bıktım da senden.